Gecenin koynuna bıraktım kanat seslerimi. Şafağın sancılarına martılar getirecekti seni bana oysa. Bir gün geçip gittik birbirimizden, öyle savaşsız, öyle işsiz. Varlığın yokluğuma alıştığında uğurladım ruhumdaki mevsimini, sessizliğine bulanmış kurak ve gölgesiz gün dönümlerini. Belleğimde çarpışan fırtınalar, içimde çöl ıssızlığı. Şiire boyanmış parmakların harflere vurdu yabanıl hazlarını. Bile bile yanmak intihardı kuşlarda, suyla söndürdün kanatlarını. Dalgalarından çektim anne elini, rüzgarsız uçtun sarp kayalıklarında, boynunda kendini ısıran bir diş, ruhunda dinmeyen şahin kızgınlığı, bana kalan serçe yalnızlığı.